Flört, gençlerin ruhsal sağlığını tehdit eden bir tuzak mı? Bugün modern toplumda ilişkilerin karmaşık dünyasına dalıyoruz ve İslami perspektiften bu konuyu ele alacağız.
Hmm, ilginç bir bakış açısı. Peki neden flört bu kadar tehlikeli olabilir?
Şöyle düşünelim. Yunus Emre'nin dediği gibi, ilim ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Ama günümüz gençliği kendini tanımak yerine dış dünyadan gelen uyaranlara odaklanıyor. Özellikle de cinsel dürtüler söz konusu olduğunda.
Evet, her yerde bu dürtüleri tahrik eden unsurlarla karşılaşıyoruz. Peki bu durum ne gibi sonuçlara yol açıyor?
Maalesef sonuçlar pek iç açıcı değil. Bir araştırmaya göre Türkiye'de gayrimeşru ilişki yaşı 14-15 aralığına kadar düşmüş durumda. Üstelik gençlerin %45'i nikahsız birlikteliği onaylıyor. Bu, toplumsal değerlerimizin ne kadar hızlı değiştiğini gösteriyor.
Vay canına, bu rakamlar gerçekten şaşırtıcı. Peki İslam'ın bu konudaki duruşu nedir?
İslam, insanın fıtratında var olan cinsel dürtüyü yok saymıyor. Ancak bu dürtünün kontrol altında tutulması gerektiğini ve ancak evlilik gibi meşru bir zeminde tatmin edilebileceğini söylüyor. Mevlana'nın güzel bir sözü var bu konuda. Şehvetin adını aşk koydular. Eğer şehvet aşk olsaydı, eşekler aşkın şahı olurdu.
Hı hı. Çok etkileyici bir söz. Yani aslında gerçek sevgi ile şehvet arasındaki farkı anlamak çok önemli.
Kesinlikle. Ve işte tam da bu noktada gençler büyük bir sınavla karşı karşıya kalıyor. Özellikle de üniversite ortamında. Düşünsenize, bir yandan dersler, sınavlar, gelecek kaygısı, diğer yandan da sürekli bir flört baskısı. Sanki herkesin bir sevgilisi olmak zorundaymış gibi bir algı var.
Peki bu durumda aileler ne yapabilir? Nasıl bir yol izlemeliler?
Çok iyi bir soru. Öncelikle aileler çocuklarıyla sürekli iletişim halinde olmalı. Onların sorunlarını dinlemeli, rehberlik etmeli. Ama bunu yaparken baskıcı değil, anlayışlı olmalılar. Bir de çocuklarına sadece bedensel sağlık değil, manevi sağlık konusunda da eğitim vermeliler.
Yani hem dünyevi hem de uhrevi konularda onlara yol göstermeliler. Öyle mi?
Aynen öyle. Ve bu noktada İslam'ın öğretilerini doğru bir şekilde aktarmak çok önemli. Mesela harama bakmaktan sakınmak, karşı cinsle gereksiz yakınlaşmalardan kaçınmak gibi temel kuralları öğretmeliler. Ama bunu yaparken de sevgi ve merhamet dilini kullanmalılar.
Peki ya evlilik çağına gelmiş gençler? Onlar için öneriler neler?
Well, öncelikle acele etmemeliler. Duygularına kapılıp hızlı kararlar vermek yerine mantıklı düşünmeliler. Eş seçimi konusunda adayın dini yaşantısına, ahlakına, karakterine dikkat etmeliler. Sadece dış görünüşe veya maddi duruma odaklanmak büyük hata olur.
Hmm. Peki ya flört ederek birbirini tanıma fikri? Bu konuda ne düşünüyorsun?
İslami açıdan flört uygun değil. Ancak aileler eşliğinde İslami kurallara uygun şekilde tanışmak mümkün. Örneğin ailelerin bulunduğu ortamlarda görüşüp konuşabilirler. Ama baş başa gezmek, el ele tutuşmak gibi davranışlardan kesinlikle kaçınmalılar.
Anladım. Yani temel prensip, evlilik öncesi her türlü yakın ilişkiden uzak durmak.
Evet, kesinlikle. Ve bu noktada gençlerin kendilerini geliştirmeye, ilim öğrenmeye odaklanmaları çok önemli. Boş zamanlarını faydalı aktivitelerle değerlendirmeliler. Ayrıca aynı değerleri paylaşan arkadaş grupları oluşturabilirler. Birbirlerine destek olup kötü alışkanlıklardan uzak durabilirler.
Peki evlendikten sonra mutlu bir evlilik için öneriler neler?
En önemlisi Allah'ın rızasını gözetmek. Eşler birbirlerini Allah için sevmeli. Karşılıklı saygı, anlayış ve fedakarlık çok önemli. Sorunları konuşarak çözmeye çalışmalı. Affedici olmalılar. Ayrıca sürekli kendilerini geliştirmeli. İlim öğrenmeye devam etmeliler.
Çok güzel öneriler bunlar. Son olarak bu konuda mücadele eden gençlere ne söylemek istersin?
Şöyle diyebilirim: Ümitsizliğe kapılmasınlar. Allah'a sığınsınlar ve O'ndan yardım istesinler. Nefislerini terbiye etmek, içgüdülerini kontrol etmek kolay değil ama imkansız da değil. Sabırla ve kararlılıkla çabalarlarsa mutlaka başarılı olacaklardır. Unutmasınlar ki bu dünya bir imtihan yeri ve her zorlukla beraber bir kolaylık vardır.
Çok teşekkürler bu değerli bilgiler için. Umarım dinleyicilerimiz için faydalı olmuştur.
Rica ederim. Evet, umarım dinleyicilerimiz için faydalı bir program olmuştur. Son olarak şunu söylemek isterim. Gençler, kendinizi tanımaya, geliştirmeye odaklanın. İçinizdeki cevheri keşfedin. Ve unutmayın, gerçek aşk Allah için olandır. Allah hepimizi doğru yoldan ayırmasın. Hoşça kalın.